Bir cruise gemisinde uyanıyorsun. Denizin ortasındasın. Kapılar kilitli. Giriş çıkış kayıt altında. Yan kamaradaki yüzlerce insan hala uyuyor. Ama bir kişi yok. Ne denize düştüğüne dair bir kanıt var, ne de gemiden indiğine dair bir kayıt. Ve asıl tuhaf olan şu. Bu kişi kaybolduktan yıllar sonra farklı ülkelerde defalarca görüldü. Bugün sana sadece kaybolmuş bir insanı değil, kaybolmasına izin verilmiş bir hikayeyi anlatacağım. Bu Amy Lynn Bradley'nin hikayesi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı. Karayipler. Royal Caribbean'a ait lüks bir kruz gemisi. Bradley ailesi tatilde. Amy, yirmi üç yaşında. Güçlü, sporcu, yüzmeyi çok iyi biliyor. Sorunlu değil, yalnız değil. Son görüldüğü an, kamaradaki balkonda babasıyla konuşurken. Saat sabah sıfır beş otuz civarı. Bir süre sonra babası içeri giriyor. Amy balkonda uyuyakalmış gibi görünüyor. Saat altı. Baba uyanıyor, balkona çıkıyor. Amy yok. Yetkililerin ilk açıklaması çok hızlı geliyor. Muhtemelen denize düştü. Ama burada bir sorun var. Amy yüzücü. Denize düşse bağırırdı. Kimse bir çığlık duymadı. Güvertede hiçbir iz yok. Denizde hiçbir eşya bulunmadı. Ve en kritik detay, gemi o sırada limana yanaşmak üzereydi. Yani o saatlerde gemi personeli, müzisyenler, teknik ekip, bir sürü insan gemi içinde hareket halindeydi. Kaybolduktan sonra gemi aranmaya başlanıyor. Ama garip şekilde arama saatler sonra başlıyor. Bu sırada bazı yolcular konuşuyor. Bir kadın diyor ki, sabah erken saatlerde Amy'yi asansörde gördüm. Başka biri diyor ki, alt güvertede yanında gemi çalışanı olan bir kadın vardı. Bir müzisyen Amy ile bir gece önce dans ettiğini söylüyor. Ve hepsi aynı detayı veriyor. Amy huzursuz görünüyordu. Gemi Curaçao'ya yanaşıyor. Normalde gemiden inen herkes kayıt altına alınır. Ama o gün gemi personelinin büyük kısmı kontrol edilmeden çıkıyor. Bazı bavullar X-ray'den geçmiyor. Bazı personel listeleri eksik. Ve şu soru hala cevapsız. Eğer Amy gemiden indirildiyse bunu kim, nasıl yaptı? Buradan sonra hikaye tuhaflaşmaya başlıyor. iki binlerin başında Kanada'da bir kadın plajda Amy'ye birebir benzeyen birini görüyor. Kadın yaklaşıyor ve Amy'ye benzeyen kadın panikliyor. Yanındaki iki adam hemen araya giriyor. Başka bir olay Barbados'ta. Bir asker kulüpte Amy'ye tıpatıp benzeyen bir kadınla konuşuyor. Kadın fısıldayarak şunu söylüyor. Benimle burada konuşma. En sarsıcı iddia ise şu. Bir internet sitesinde insan ticaretiyle ilişkilendirilen bir fotoğraf aileye gönderiliyor. Fotoğraf Bradley ailesine ulaştığında özellikle annesi ve babası "Bu bizim kızımız olabilir" diyerek ciddi biçimde sarsılıyor.
Bu dosya neden kapanmadı biliyor musun? Çünkü denize düştüğüne dair kanıt yok. Kaçırıldığına dair ifadeler var. Gemi kayıtlarında boşluklar var. Görüldüğüne dair çok fazla bağımsız ifade var. Bu bir kaza dosyası değil aslında. Bu bir ihmal zinciri. Ve belki de en rahatsız edici ihtimal şu. Amy kaybolmadı. Ortadan kaldırıldı. Şimdi kendine şu soruyu sor. Eğer yüzlerce insanın olduğu, kameralarla dolu, kaçışı imkansız bir gemide bir insan bu kadar sessizce yok olabiliyorsa, biz ne kadar güvendeyiz? Amy Lynn Bradley resmi olarak hala kayıp. Dosya hala açık. Ve ailesi hala aynı şeyi söylüyor. Bir yerde hayatta olduğunu biliyoruz. Geçenlerde bu olaya benzer bir film izledim. Adı The Woman in Cabin ten. Bizde on numaralı kamera diye geçiyor. Başrolde Keira Knightley var. Filmi izlemeyi düşünenler için kısaca lüks bir gemide geçen psikolojik bir gerilim. Hikayenin merkezinde bir gazeteci var. Mesleği gereği gözlem yapmaya, detay yakalamaya alışkın biri. Lüks bir gemi yolculuğuna davet ediliyor. Her şey kontrollü, steril, üst sınıf bir atmosferde başlıyor. Bir gece yan kameradan gelen bir ses, bir hareket, bir anlık görüntü. Ana karakter bir kadının denize atıldığına tanık olduğunu düşünüyor. Ama ertesi gün yolcu listelerinde eksik yok. Mürettebatta sorun yok. Kameralarda şüpheli bir kayıt yok. Ve film tam burada başlıyor. Fena değildi. Standart temposu yüksek, sıkılmadan izlenebilecek bir film diyebilirim. Filmi izleyince direkt aklıma Amy'nin hikayesi geldi. Elbette bu film doğrudan Amy'den uyarlama değil, zaten roman uyarlaması. Ama benzerlikler söz konusu. Konumuza dönecek olursak, Amy Lynn Bradley hala kayıp. Aradan geçen onca yıla rağmen nerede olduğu bilinmiyor. Ne öldüğüne dair kesin bir kanıt var, ne de hayatta olduğuna dair doğrulanmış kesin bir kayıt.